Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tonguç Akademi'nin yapmış olduğu TATS uygulamamızın incelemesini yapacağız. Öncelikle uygulamamızı Play Store'e veya indirme mağazamıza girip şöyle giriyoruz arkadaşlar. Buraya ondan sonra TATS yazıyoruz. Sonra buradan zaten ben indirmiş olduğum için aç diyor. Uygulamamızı indirip gerekli işlemleri yaptıktan sonra zaten uygulamamız hemen indiriliyor. Uygulamamız dediğim gibi Tonguç Akademi'ye ait. Kitabımız bu şekilde. Toplam çözülen soru. Burada soru da çözebilirsiniz. Ama ben buradan değil de kitaplardan çözüyorum daha çok. Şimdi burada kütüphane bölümü var. Bölümler, doktor, kütüphane, araçlar, hata kutusu. Diğer tarafta da kendimiz var. Orayı açmama gerek yok. Çünkü orada email bilgileri falan var. Şimdi biz gelelim kütüphane bölümümüze. Kütüphane bölümünde şu aktif kitapları işaretlediğimizde şu kitap önümüze geliyor. Ben de altıncı sınıf Dinamo. Bir tek bunu aktif et, aktif yaptığım için o gözüküyor bende şu an sadece. Diğerlerini de yakın zamanda yapacağım inşallah. Sonra soru çözümü diyoruz buradan. Matematik geliyor. İzlediğimize göre soru geliyor. Ben de daha uygulamayı çoktan indirdim de bir zaman bulamadım soruların çözümlerini izlemek için. Bu tatili değerlendireceğim onun için. Burada şimdi böyle sorular var. Örneğin en sonuncu test. Yanlışlarımız oldu. Basıyoruz buraya. Video listesi geliyor. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru, altıncı soru diye. Şimdi ben bunları açmayacağım. Çünkü teliften yana sıkıntı olabilir. Buralara tıklayıp örneğin birinci soruya tıklayıp yanlışınız varsa dinleyebilirsiniz. Dilerseniz doğrunuz olan soruyu bile kendinizi geliştirmek için izleyebilirsiniz. Orası size kalmış arkadaşlar. Böyle uygulamamız güzel bir uygulama. Yapımda, geliştirmede emeği geçen herkese bolca teşekkür ederiz. Tonguç Akademi'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Sizlere başarılı dile, başarılar dilerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.